Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dolmalık patlıcan derin dondurucuya nasıl konur onu göstereceğim. Bu yöntemle sakladığımız patlıcanlar taze patlıcan tadında olacak. Dolmalarımızın içlerini çıkarmadan önce tenceremizde suyumuzu kaynatalım. Yaklaşık iki kilo patlıcanı yıkayıp uzunluğuna göre ikiye veya üçe ayıralım. Dolma oyacağı ile içlerini oyalım. İsterseniz bıçak veya kaşık yardımıyla da bu işlemi kolaylıkla yapabilirsiniz. Dikkat etmemiz gereken patlıcanlarımızın içinde hiç çekirdek bırakmamak ve kenarlarını yırtmamaya özen göstermek olacak. Patlıcanlarımızı teker teker kaynar suya bırakalım. Yaklaşık üç dakika kadar haşlamamız yeterli olacaktır. Sık sık karıştırmaya özen gösterelim. Rengi dönen patlıcanları kevgir yardımıyla alalım. Tamamen soğuyuncaya kadar bekleyelim. Patlıcanlarımızı iç içe yerleştirelim. Çok yer kaplamamasına özen gösterelim. Buzdolabı poşetimize yerleştirelim. Bir pipet yardımıyla poşetimizin ucuna pipeti yerleştirip içindeki havayı vakumlayalım. Bu yöntemle patlıcanlarınız derin dondurucuda hiç yer kaplamamış olacak. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Keyifli günler dilerim.